Arkadaşlar, kaldığımız yerden son sürat devam ediyoruz. Şimdi şu input elementlerine ben element diye çevirdim ama aslında bunlar dokümantasyonda, bakın streamlit docs.streamlit.io sitesindeyiz. Bunlar burada widgets olarak geçiyor. Ben element diyorum. Inputlara widgets diyor. Ben element demeye devam edeceğim. Çünkü widgets'ı nasıl Türkçe çevireceğimi bilmiyorum. Bilen yorumlarda yeşillendirsin. Şimdi input widgets dediğimiz zaman gerçekten bu Streamlit, tekrar söylüyorum, docs.streamlit.io sitesindeyim. İnanılmaz yapılar geliyor arkadaşlar yani. Bunların hepsine burada girmeyeceğim ben. Bakın, kamera input çok güzel. Hayatım boyunca hiç kullanmadım ben bunu. Belki siz kullanırsınız. Color picker sırf geyiğine bir kere kullandım. Third party component'lar da var bu arada, bakın, yani bu inputlarla alakalı. Bunlara girmeyeceğim. Burada bizim belli başlı neler var? Input widget'lar var. En çok neyi kullanacağız? Takdir edersiniz ki butonu kullanacağız. Checkbox'ı kullanacağımız zaman da gelir. Toggle'ı belki kullanırız. Radyo butonu da kullanabileceğimizi düşünüyorum. Ama en çok select box, multiselect ve slider'ı da muhtemelen kullanacağız ki zaten bunu, bu select şu slider'ı ben ilk örnek yaptım. Bu LLM modeller üzerinden göstermiştim. Ama bunların hepsini isterseniz göstereyim. Bir hafta ders yaparız. Hiç gerek yok. Zaten bu iş uygulama yaptıkça öğrenilecek. Neyse. Ben tekrar VS Code'uma geri geldim. Biz geçen derste işte bu multiple page yapısını gördük. Birden fazla sayfa nasıl oluyor ve sidebar nasıl oluyor, bunları gördük. Şimdi input örneklerine gelelim. Bakın, app'i kapatayım. Metin elementlerini kapatayım. Input elementlerindeyim. Hiçbir şey yok. Ben ne yaptım? Buraya magic command'ımı kullanarak, magic'leri kullanarak 3 tane çizgi koyduğumda Ctrl S dediğimde hiçbir şey gelmedi. Tekrar Ctrl R diyeceğim. Bazen böyle saçmalıyor. Doğru yerdeyim değil mi? Doğru yerdeyim. Bazen benim gerçekten terminalime geri gelip arkadaşlar, hop, şurada terminalime geri gelip bir terminalimi Ctrl C C diye kapatıp tekrar entry point'umdan Streamlit run diyerek app.py ile aynı klasördeyim, çalıştırmam gerekebiliyor. Belki de bunu benden dolayı yapıyordur. Neyse, ben VS Code'uma geri döneyim. VS Code'uma geldim. Çizgim geldi. Arada bu hareketleri yaparsınız. Çok da zor bir şey değil. Neyse, input örneklerine geldik. Hemen bir tane buton örneği yapalım arkadaşlar. Bu konu göründüğünden birazcık daha karışık konu. Çünkü inputların içerisinde bize callback yapıları falan da gelecek. Enteresan işler var burada ama biz bunu basitleştirerek gidelim şimdilik. Dokümantasyona geleyim arkadaşlar. Öncelikle bir şu tekrar dokümantasyona geleyim. Dokümantasyon nerede? Kafasına göre açıyor. Buton. O kadar basit ki arkadaşlar. Sadece st button, yani bu label'ımızı vereceğiz. Bu key olayına şimdilik girmeyeceğim arkadaşlar. Bu st session state dediğimiz olayda. Help, zaten bununla alakalı bir örnek göstermiştim. On click'in yanına, burada zaten gösteriyor bakın. On click'in yanına bir fonksiyon koyabiliyoruz. Bunları ilerleyen projelerde işlerimiz biraz daha böyle karmaşıklaştığında, daha böyle advanced işler yapmaya başladığımıza geleceğim. Bakın, secondary, primary diye type'lar verebiliyoruz. Disable olup olmadığını verebiliyoruz. Ben şu an sadece basit bir arkadaşlar buton yapısı örneğinden gideyim. Hemen st subheader diyeyim. Butonlar deyip arkadaşlar save ettiğimde, şurada da always rerun dediğimde çok şükür geldi. Butonlar dedim ve yapmam gereken tek şey st buton label'ımı vereceğim arkadaşlar. Bu bir Düğme diyeyim ya ya da buton diyeyim ya dediğim an butonum geldi arkadaşlar. Tıklayınca bir şey olmuyor. Şimdi bunu biz butonu çalıştırmak istiyorsak birkaç tane seçeneğimiz var. Bir tanesi şu on click olayı. Ben ona şimdi girmeyi hiç düşünmüyorum. İlerleyen aşamada gireceğim. Çünkü ondan önce birkaç konsepti kafamızda oturtmamız lazım. Type var işte, primary, secondary. Bu arada ben şuraya bir geleyim de şunu settings'ten light yapayım. Gördüğünüz gibi butonum burada. Şimdi buton yapısını ben hiçbir değişken içerisine koymadım. Btn diye bir değişken yaptım ve bakın btn st buton dedim ve bu bir buton dedim, hiçbir şey değişmedi. Callback'lere sonra gireceğimizi söyledim. Bu butonun tıklanıp tıklanmadığını zaten yapay zekam verdi. Anlamak için yapmam gereken tek şey if buton dediğim an şuraya da st right butona bastın deyip şöyle noktalarımı koyduğum zaman şu yapı en basit kullanımı. Yani ben artık bu butona gelip tıkladığımda bu butona bastın olacak. Ama bakın yeri gelince şunu söyleyeyim. Şimdi şuraya bir tane count yapısı verdim ve 1 dedim, tamam mı? Bu butonun altına da buton basılınca mesela count artı eşittir 1 dediğimde ve şuraya bakın f string getirip kere dersem, hop mere dedim. Gördünüz mü? Şu count'ı da buraya koyarsam bakalım ne olacak. Geldim. Bu butona iki kere bastım. Tekrar iki değişmiyor, farkında mısınız? Neden değişmediğini burada yavaştan bu mantığa girelim. Çünkü ben bu butonu her bastığımda bu input widget'larla alakalı en çok karın ağrısı yapacak olayı anlatıyorum. Kulakları iyi açın. Ben bu butona her bastığımda şu import statement, yani bu ilk satırdan itibaren her defasında bu kodu tekrar çalıştırıyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla şimdi geldi count 1 dedi. Butona bastım. Count artı eşittir 1 dedi. 2 dedi. Buraya yazdı. Sonra tekrar butona bir daha bastığımda tekrar buraya geldi. Count 1 olduğu için tekrar 2 yazdırdı. Yani hep 2 yazdıracak bana. Bunu işte callback'lerle aşabiliriz. Bu derste ona girmeyeceğim. Ya da st session state dediğimiz olayla aşabiliriz. İlerleyen derslerde zaten st session state olayına detaylı olarak gireceğim. Sadece bu konsepti, bu kavramı bilmeniz için bu count olayını ekledim. Şimdi count olayını çıkartacağım. Butona basma olayı bu. Peki dönelim dokümantasyonumuza. Download buton dedik arkadaşlar. Download buton bakın burada. Girmeyeceğim. Download'la alakalı zaten örnekler yapacağız. Burada çok güzel dokümantasyon var. Link buton zaten link. Yani burada da çok bir şey yok. Toggle. Bunu da anlatmayacağım. Burada örnek var. Hatta yani şuradan çekeyim bakın. Bunu kopyalayayım. Geleyim abi buraya. Tamam mı? Bir tane daha st subheader diyeyim. Toggle diyeyim. Altına da kodumu yapıştırayım. St toggle. St button, st toggle. Aynı mantık, gördünüz mü yani? If button, if on. Feature activated. Yani şunu da Türkçe yapalım, adettendir. Aktive edildi. Save ettiğim an, hatta şu araya da 3 çizgimi koyayım. Adettir. Bunu tıkladığım an gördünüz mü? Aktive edildi dedi. Kapattığım an geri gitti. Şu an Zaten her defasında bu kodu baştan çalıştırdığını biliyoruz ama bizim için sıkıntı yok. Toggle da bu kadar kolay. Toggle'dan bahsettik. Radyo buton. Radyo butonlarla alakalı zaten önümüze, yani ilerleyen örneklerde detaylı çalışmaları yaparız. Lazım olacak bize formları, özellikle form yapıları yaparken. Select box bizim için önemli arkadaşlar. Şuradan ben örneği alayım şimdilik. Hemen tekrar geri geleyim. Şuraya 3 tane çizgimi koyayım. St subheader diyeyim. Select box diyeyim. Altına da kodu yapıştırayım. Şimdi option demiş. Seçim diyeyim ben buna. Buraya da st right seçtiniz diyeyim. Bakın ne şekilde iletişim diye çevirelim. Kurulsun diyelim. E-mail. Zaten bu select box'a çok detaylı gireceğim ben. Ctrl S dediğimde bakın select box geldi. Görüyor musunuz? Bakın ne kadar güzel bir yapı. Yani şurada subheader'ım select box. Seçim işte st select box dedim de geldi. Değil mi? Şimdi st right gördünüz mü? E-mail. Hop. Şahsi telefon. Çok güzel. Hatta bakın bu seçim, ben şöyle bir şey yapabilirim. Buton submit eşittir diyeyim st buton seç diyeyim. Buraya da bir key vereceğim. Seçim btn. Key vermem önemli. Aynı widget'ları tekrar tekrar kullanırken arkadaşlar bir key bizim argümanımız var. Genelde bütün widget'larda var bu. Çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü duplicate widget hatası alabiliyoruz. Zamanla bunların hepsi oturacak. Şimdi geldim buton submit dedim. Tamam mı? Buraya da bir help text ekleyebiliyorum. Bu help text benim ilgili yapımın üzerine geldiğimde ortaya çıkacak olan textler. Burası açıklama olacak yani. Açıklama olacak. Bu şeyde çıkmayabilir. Yani butona koyduk zaten. Save ettiğimde butonum geldi bakın. Şu help text var ya, şurayı kapatayım. Şuraya bakın, mouse'umu hop üzerine geldiğimde burası açıklama olacak. Burası yardım metni olacak dediğimde üzerine geldiğimde görüyor musunuz? Yardım metni olacak. Şimdi submit butonumu yaptım ama şu an basmam hiçbir şey değiştirmeyecek. Ben diyeceğim ki if btn submit deyip iki nokta üst üste koyarsam ve daha sonra şunu seçtiniz dersem ve save edersem, gördünüz mü? Şu an buradaki şey gitti. Çünkü ben bunu bir condition'a koydum. Butonun basılması condition'a. Mobil telefon geldim şuradan. Şahsi telefon. Bunu şahsi telefon yapayım. Pislik yapmayayım. Ctrl S dedim. Tekrar geldim. Şahsi telefonu seçtim. Seç dediğimde bunu yazdıracak. Gördünüz mü? İşte mesela burada buton ve select box olayını birlikte kullandık arkadaşlar. Hemen dokümantasyona geri gidiyorum. Multi select'te birden fazla seçim yapmamızı sağlıyor. Hem aynı mantık yani şuradan bakabilirsiniz. Bunu options demiş. Biz de başka Türkçe ya da İngilizce bir buraya şey koyabiliriz arkadaşlar. Değişken. Ondan sonra en sevdiğiniz renk hangisi demiş. Yeşil, sarı, kırmızı, mavi demiş. Şimdi bu ne demek? Şu ikinci liste yapısı da arkadaşlar burada bakın.
Default yapısı. Iterable demiş. Yani gördünüz mü? Zaten altta gösteriyor. Ben bunu tıkladığım an green ve blue geldi. Ama bunları kapattığım an gördünüz mü? Bütün seçeneklerim burada green, yellow, red, blue. Çok inanılmaz. Yellow ve multiple select zaten ismin, yani bir çoklu selection, seçim yapabiliyoruz. Blue ve hepsini altına yazdırıyor. Ve bakın st write'dan sonra çok enteresan bir şekilde options'ı koymuş. Çünkü burada bu multi select ile birlikte bir list yapısı döndürüyor arkadaşlar. Bakın bir tane seçeyim. Gördünüz mü? Ve bu st write, o konuya da geleceğiz zaten. St write'ın içerisine bir liste yapısı ya da JSON yapısı koyduğunuz zaman arkadaşlar bunu bu şekilde çok şahane bir şekilde yazdırıyor. Herhalde bu multi select'i de anladık. Slider'a zaten bakmıştık. Bakın şurada örneği olması lazım slider'ın. Çok basit arkadaşlar. Bakın st slider demiş. Kaç yaşındasın demiş. Burada zaten gösteriyor bakın. Sırasıyla minimum değer, maksimum değer, mevcut değer ve basamak. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu da alalım hemen hızlı bir şekilde. Gelelim. Hemen buraya st hop slider başlığımı koydum. Hop kodu yapıştırdım. Zaten st'yi çektiğim için yukarıda. Bunlar hepsi Streamlit'le birlikte gelen yapılar. Çok şahane bence. Kaç yaşındasın? Yaşındasınız deyip şunu da şey yapalım. Direkt format string yapayım. Yaşındayım diyeyim. Bu formatın altına ne koyacağım arkadaşlar? Şu age'i koyacağım. Değil mi? Geldim. Gördünüz mü kaç yaşındasın? 25 yaşındayım. Hop 49 yaşındayım. 62 yaşındayım. Ne kadar tatlı değil mi? Şuraya geldiğim zaman bakın üzerine tıklarsam zaten min value. Şu min value. Yani minimum değer. 0. 0 yaşındaki bir insan bunu dolduramaz. Minimum 18 yaş diyelim. Max value. Maksimumda herhalde 90 yaşındadır. 98 yapalım ya. Bu da arkadaşlar value. Value ne yaptım arkadaşlar? Value da mevcut. Şu an mesela 25 yaparsam 25'te başlayacak. Gördünüz mü? 25 yaşındayım. Bu value'yu 13 yaparsam çalışmayacak. 19 yaparsam, çünkü minimum value ya. Ctrl S yaparsam 19 geldi. Şimdi mesela bunu abi 15 yapacağım. Maksimumu 95 yapacağım. Value'da şöyle bir şey yapacağım. 50 yapacağım. Buraya bir de step basamak değeri getirdim. Ben 5 5 arttır dediğimde Ctrl S yaptığımda bakın 5 5 azaltabiliyorum. 45, 40. Burada tabii float yapıları da yapabiliyoruz. Mesela boyunuz desem, santim dersem. Şimdi mesela step'i ben bunu 10'ar santimlik mesela böyle bir şey yapayım. Burada çünkü hata alma ihtimalimiz çok yüksek. Bunu böyle şu an float olarak yazmam gerekiyor. Maksimum değerde herhalde 2, 20, 0, 0 olur. Value'da 50, 0, 0 herhalde doğru yaptım.
Float yapılarında kullanabiliyoruz. Gördünüz mü? Min value 100 demişim. Max value 200 demişim. Bir şey saçmaladık. 83. Min value 100 olması lazım. Yani bu şeyden saçmaladık ama min value 100 yapıp value 50 yaparsan saçmalar. Değil mi? Heh, 100. Bakın şu an float yapısı. 0.1, hatta şunu 0.5 yapayım. 0.5 0.5 ilerletiyorum bakın. Ama burada mesela şu an hali hazırda şey hatası veriyor. Gördünüz mü? Böyle hatalar alacaksınız. Streamlit API. Bu float olduğu zaman buraya bunu çok enteresan yani float şeklinde vermeniz lazım. Ctrl S dediğimde. Yani Streamlit'te çok hata alabilirsiniz. Özellikle ücretsiz cloud yapısını kullanırken deploy'da. O yüzden mümkün mertebe her şeyi try except blokların içerisine koymaya çalışın. Select slider'ımız da var. Bakın örnek burada. Örnek yüklensin o arada. Text input'umuz var, number input'umuz var. Bakın. Bu tabi kategorik. Slider değil mi? Daha böyle measure, işte sayısaldı. Select slider kategorik. Text input zaten bunu daha önce örneklerini yaptık derslerimizde. Basit tek satırlık arkadaşlar. Text input'um var. Değil mi? Ondan sonra benim bir de text area'm var. Bulamadım, göremedim. Text area yaptığım zaman da bu daha büyük text area olarak geliyor. Ben göremedim. Niye göremedim ya? Heh, text area. Text area'da daha böyle geniş textler verebileceğin fazla satır sonuçta. Bunun zaten şeyleri var. Maksimum karakter yüksekliği, mevcut içerisindeki değer ne olmalı? Aynı şekilde on change parametresi var burada. Butonda on click'ti. Disable yapabiliyoruz. Aynı bizim CSS'te, JavaScript'te yapabildiğimiz gibi. Date input olayları da çok seksi olaylar gerçekten. Çok yakışıklı bize JavaScript'ler getiriyor. Örnek. Sadece bakın st date input demiş. Buraya datetime kütüphanesi üzerinden date getirmiş. Yani gerçekten bence muazzam yapılar. Bunların hepsini deneyebilirsiniz. Time input arkadaşlar. Çok basit kullanımları. Bu da date time. Burada sadece time'ı aldı tabi. 8.30. Bu önemli. Yani sadece time için bu biraz karın ağrısı olabiliyor. Özellikle bu date time ile çalışırken gördüğünüz gibi direkt saat falan yazabiliyorsunuz. Yani gerçekten muazzam işler. Bunlar bu arada bize lazım olur LLM'lerle. File uploader kısmı. Tek tıkla bunlarla zaten ilgili örnekler yapacağız mecburen. İşte 200 MB'a kadar, tabii arkada kullandığınız backend'in gücü çok önemli, compute power'ınız. Tıkladığımda burada dosya yapısına kadar her şeyi, dosya uzantısına kadar her şeyi manipüle edebiliyorum. Bayağı bir argümanı var gördüğünüz gibi. Tıkladığım zaman karşı taraftan dosya yükletebiliyorum. Camera input hiç kullanmadım. Color input. Böylece bütün inputlara bakmış olduk aslında. Buradan tek tek deneyebilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Şimdi gelin önümüzdeki derste şu data elementlere bakalım. Çünkü burası gerçekten şahane ve Python Pandas'la çok entegre çalışıyor gördüğünüz gibi. Zaten data frame'de bir metodu var Streamlit'in. Önümüzdeki ders buna bakalım hızlıca arkadaşlar.